Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Denklem çözme 6 dersiyle karşınızdayım. Bu önceki derslerden biraz farklı olacak. Nedeni şu. Önceden sadece x ile uğraşmıştık. Nedeni bir bilinmeyenli denklemler olmasıydı. Arkadaşlar şimdi içinde x ve y gibi iki tane bilinmeyen varsa biz buna ne diyoruz? İki bilinmeyenli denklem diyoruz. Evet, genelde x, y olacak. Bazen a, b olacak gibi iki tane bilinmeyen olacak yani içinde. Arkadaşlar bunun için çözüm metotlarımız 3 tane. Birincisi yok etme metodu. Bu arkadaşlar en sık kullandığımız, soruların çoğunda kullandığımız metot. Okuyalım arkadaşlar yazdığım açıklamayı. En çok kullanılan yöntemdir. Evet, bir tane bilinmeyen yok edilir. Yani x'ten ya da y'den biri. Diğeri bulunur. Arkadaşlar birini yok ettik, diğerini bulduk. Sonra kolay olan denklemde yerine yazıp diğerini buluyoruz arkadaşlar. Mantığımız bu şekilde. Evet, ikinci yolumuzu zaman zaman kullanacağız. Yerine yazma metodu. Birini arkadaşlar bakın orada da açıklamada okuyorsunuzdur. Ben kendi cümlelerimle tarif edeyim o açıklamaya bağlı kalmadan. İki tane denklem var. Evet, iki dinleyen iki denklem verdi. Arkadaşlar birindeki x'i çekiyoruz ya da y'yi yalnız bırakıyoruz. Götürüp öbüründe yerine yazıyoruz. Denklem ne olmuş oluyor? Bir bilinmeyen ne olmuş oluyor? Sonra o bilinmeyeni buluyoruz. Diğerini de yerine yazıp ikisini de bulmuş oluyoruz. Çok kullanışlı bir yöntem değil ama yine de kullanılıyor. Arkadaşlar üçüncü yolumuza gelelim. Karşılaştırma metodu. Denklemlerin arkadaşlar sağ tarafları ya da sol tarafları aynı hale gelecek. Yani şunun gibi mesela şöyle düşünün. X eşittir 2y eksi 3 ya da x eşittir 5y eksi 12. Ondan sonra denklemlerin sol tarafları eşitken sağ tarafları eşittir diyerek bunu bu şekilde çözüp tekrar yerine yazıp diğerini de bulacağız. Evet, şimdi arkadaşlar yok etme metoduyla sorularımıza başlayalım diyoruz. Evet, yok etme metodu bu ders işimiz. Diğerlerini diğer dersler örneklerle anlatacağız. Şimdi arkadaşlar yok etme metodunda ilk olarak hedefimiz toplamak, yok olması için. Eğer toplama olmuyorsa taraf tarafa çıkartıyoruz. O da olmuyorsa bir denklemi ya da iki denklemi uygun bir sayıyla çarptıktan sonra topluyoruz. Demek ki 3 tane yolu varmış bunun da. İlkinde arkadaşlar ne diyoruz? Toplayalım. Evet, toplamak burada uygun. Neden? Taraf tarafa toplarsak bakın y'ler gitti. X, x daha arkadaşlar 2x oldu. 14, 8 daha 22 oldu diyoruz.
X'i kaç bulduk arkadaşlar? 11. Şimdi y'yi bulmak için de bu denklemlerin birini tercih ediyoruz. Hangisini mesela? Kolay olanı, daha az kalabalık olanı arkadaşlar. Ben aşağıdakini tercih ediyorum. X yerine 11'i buldum ya, koydum. Eksi y eşittir 8 dedim. Y'yi sağ tarafa, sayıyı sol tarafa atıyorum. Cevap neymiş? 11'e 3'müş arkadaşlar. Çözüm kümesini şöyle ifade ediyorum. 11'e 3 diye söylemiş olduk diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi ikinci sorumuzdayız. Arkadaşlar yok etme metodunda yöntemlerimizi saymıştık. Yine bunları dikkate alacağız. 1. Topladığımızda gitmezse ama gidiyor. O zaman başka ihtimalleri başka soruda konuşuruz. Topladık ve artı b ile eksi b gitti. 3a eşittir arkadaşlar 30 bulduk. A'yı kaç bulduk? 10. Bakın A'yı 10 bulduk ya. Daha kolay olan denklem hangisi? Aşağıdaki denklem. A'yı burada yerine yazarak arkadaşlar neyi bulmaya çalışıyoruz? B'yi. Mantığımız bu. B'yi karşıya attık. 9'u karşıya attık. 9'a 1. Çözüm kümesini arkadaşlar sıralı ikili şeklinde yazıyoruz. 10'a 1 şeklinde yazıyoruz. Aziz Allah Celle Celaluhu. Evet arkadaşlar geldik 3. sorumuza. 3. sorumuzda bakın x, y'li iki tane denklemimiz gelmiş. Güzel. Taraf tarafa toplayacaktık. Topladık ama x'ten de y'den de biri gitmedi arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Taraf tarafa çıkarıyoruz. Peki taraf tarafa çıkarmak ne demek? Arkadaşlar aşağıdakinin denklemi ya da yukarıdakinin fark etmez. Hepsini ama hepsini eksiyle çarpmak demek. Bak hepsini eksiyle çarptık. Y'ler gitti. 2x eşittir 12 bulmuşuz. X buradan kaç çıktı? 6. Bakın bu da kolay. Amacımız yok etmek. Demek ki toplamayla olmuyorsa arkadaşlar çıkarıyormuşuz. Çıkardık. X'i bulduk. Hangisinde yerine yazalım? Kolay olanda. İlk denklem neydi? Daha kolaydı. Pardon, ikinci denklemimiz daha kolaydı. X 6 iken y de kaçtır? 2'dir diye söyledik. Çözüm kümesini şöyle düzgünce yazalım. Sıralı ikili şeklinde önce x sonra y demişiz. Evet arkadaşlar yeni bir soru. Şimdi ne demiştik yok olması için? Toplayacağız. Olmuyorsa çıkaracağız. Olmuyorsa son ihtimal uygun bir sayıyla çarptıktan sonra toplayacağız. Bakın ya x gidecek, yani eksi 3 ile çarpacağız her iki tarafı. Ya da arkadaşlar aşağısını eksi 2 ile çarpıp yani her iki tarafı y gideceğiz. Bana ikinci daha mantıklı geliyor şöyle. Arkadaşlar y'ler gitsin diye, çünkü x o şekilde direkt bulacağız. Her tarafı eksi 2 ile çarpıyorum. Birinci denklemimi yazdım. Çok güzel.
Arkadaşlar her tarafı eksiyle çarpıyorum. Eksi 2 ile çarpıyorum. Eksi 2x, eksi 2y ve eksi 12. Bu sefer ne oldu gördüğümüz gibi? Y'ler gitti. 3x'ten 2x çıktı. X. 24 eksi 12 ne yaptı? 12. Arkadaşlar bunu bulduktan sonra y'yi bulmak için kolay olan denklemde hangisi kolay? Aşağıdaki kolay. X artı y eşittir 6. İkisi yerine koydum arkadaşlar ve karşıya attım. İşte 12'ye eksi 6 diye söylemiş olduk diyoruz. Kolay gelsin. Örneklerimiz bir sonraki videomda yine devam edecek. Görüşmek üzere.